Ya Örümcek Adam, bugün gerçekten kafam çok karışık. Süper Oyuncaklar kanalında hangi oyuncağı tanıtacağıma henüz karar veremedim.
Ya Cengo, gerçekten senin yerinde olmak istemezdim. Seni izleyen bir sürü insan var. Hepsinin zevkleri, oyuncak tarzları farklı. Onlara beğendirmek gerçekten çok zor. Ama bizim işi öyle mi ya? Sadece kötüleri yakala, adalete teslim et. Basit ve temiz iş. Acaba ne yapsan? Aman aman, sakın beni tanıtma. Sinemaya filmim milmim gelir, arkadaşlar benden sıkılır, gitmezler vallahi. Bizi bal kabağını tanıtsan stüdyoyu havaya uçurur. DC evrenine zaten sakın girme. Onlar bizim birer kopyamız.
Öyle deme. DC evreninde de çok özellikli süper kahramanlar var.
Hadi hadi öyle olsun Cengo. Lego, Lego sakın ondan uzak dur. Bak şu ellere, şişti vallahi Lego yapmaktan. Zor ve yorucu be. Bak bak bak, bu eller böyle miydi? İncecik ellerdi. Legoları teker teker dize dize bu hale geldi. Acaba ne yapsan, ne yapsan? Cengo! Ha? Cengo! Sanırım sana birisi aşağıdan sesleniyor Cengo.
Acaba kim olabilir?
Cengo! Hadi sen şu kişi ne diyormuş bir ilgilen de biz de sonra dertleşiriz.
Ya Örümcek Adam, biz bu arada neden havada konuşuyoruz?
Cengo sorma ya. Böyle asılı kalmazsam bir süre sinirlerim bozuluyor. Her tarafa ağ atmak zorunda kalıyorum. Baksana şu keyfe. Masmavi gökyüzünde beraberce konuşuyoruz. Cengo! Hadi hadi. Bu adam da beni sinirlendirmeye başladı. Hemen şununla ilgileniver.
Tamam tamam. Kimmiş? Gerçekten çok merak ettim. Sağ ol Örümcek Adam. Hadi Örümcek Adam. Sen yukarıda sakin sakin salın da ben şu aşağıdakilerle bir ilgilenivereyim. Oho! Johnny Cage ile Sub-Zero. Hayırdır? Nedir problem?
Bu koku, bu ayak, Örümcek Adam sen misin ya? Neyse, Cengo dünyayı kurtaracak bir turnuva başladı. Bu turnuvaya 3. eleman lazım. Bizim de bir arkadaşımız var. Onu bizim için kutudan çıkart da turnuvaya rahat rahat katılıp dünyayı kurtaralım.
Tamam Johnny. Vallahi biz de çözümü gökte ararken
yerde bulduk. Cengo, ne gökü ne yeri ya? Ne diyorsun sen? Basit konuş. Evet mi? Hayır mı?
Tabii tabii. Evet Johnny. Ben sizin için oyuncağı tanıtırım. Yeter ki oyuncağı stüdyoya getirin.
Tabii. Ondan kolay ne var? Sap. Hadi bakalım. Oyuncağı getiriver. Ama sakın dondurma.
Gibi.
Ne dedi ya? Gibi mi dedi? İnşallah söylediğimi anlamıştır. Kokun hiç değişmemiş örümcek. Aynı kokuyor aynı. Hadi bakalım. Biraz bekleyelim. Oyuncağımız neredeyse gelir. Ortam değişikliği oldu ya. Biraz yolu şaşırmış olabilir. Hadi Sub-Zero çabuk getir.
Gibi.
İşte gibi gibi derken böyle düşersin. Buz adam. İşte Raiden kardeşimiz karşımızda. Ve söz sende Cengo. Hadi kayarak gel. Kayarak. Şşş, gibiymiş.
Evet arkadaşlar, Johnny Cage ve Sub Zero sayesinde bugün hangi oyuncağı tanıtacağımız karmaşasından kurtulduk. İşte Süper Oyuncaklar kanalında karşınızda Mortal Kombat'tan gizemli karakter Raiden. Gizemli karakter diyorum arkadaşlar. Çünkü kutuya şöyle bir baktığınız zaman Raiden'ın suratını görmemiz imkansız. Acaba bize mi bakıyor yoksa başka bir tarafa mı bakıyor tahmin edemiyoruz. Kutuyu yaklaştırsak, şöyle çevirsek bile yüzünü seçmemiz imkansız arkadaşlar. Öyle değil mi? Sanırım yüzünü görebilmemiz için oyuncağımızı kutumuzdan çıkartmamız gerekiyor. Ama kutunun içinde gerçekten havalı gözüken bir üniforma giymiş Raiden. Kutunun arka tarafında da işte gizemli karakterimiz Raiden ve Raiden hakkında İngilizce yazılmış olan bilgiler var. Ve aynı zamanda Mortal Kombat'ın iki karakteri, bizim Sub-Zero ve Sub-Zero'nun en büyük düşmanlarından bir tanesi Scorpion. Ama arkadaşlar Scorpion'u çok aradım, henüz bulamadım. Eğer bunu nerede bulacağımı söylerseniz ilerleyen zamanlarda bu oyuncağı da sizin için tanıtmaya çalışırım. Gizemli karakterin yüzünü görebilmemiz için oyuncak kutumuzu bir an önce açalım. İşte arkadaşlar gizemli Raiden'ımızı kutumuzdan çıkarttık. Ve gizemli Raiden'ımızın gizemini ortadan kaldırabilmek için şapkayı kaldırmamız yeterli. Ve neden şapka taktığını anlayabiliyoruz arkadaşlar. Göz bebekleri tamamıyla bembeyaz ve yüzü biraz tuhaf gözüküyor. Oldukça yaşlı gözüküyor. Sizce de öyle değil mi arkadaşlar? Gerçekten şapkayı takmasaydı bundan bir an korkabilirdik. Ama aslında bunun bir sebebi var. Çünkü Raiden yarı tanrı. O şimşek tanrısı olarak biliniyor. Raiden'ımız arkadaşlar dövüş esnasında birden fazla özelliğe sahip. Bunlardan bir tanesi ellerinden yıldırım çıkartabiliyor. Ne de olsa şimşeklerin tanrısı. Bu sayede rakibinden oldukça fazla güç koparabiliyor. Aynı zamanda Raiden'ımız oldukça hızlı bir şekilde hareket edebiliyor. Şekilde görüldüğü gibi bir anda rakibinin önündeyken aniden kaybolup rakibinin arkasına geçebiliyor. Ve böylece oldukça avantaj sağlayıp rakibini alt edebiliyor. Aynı zamanda Raiden'ımız uçarak rakibinin üzerine saldırabiliyor. Bu da ona çok büyük bir avantaj sağlıyor. Şöyle bir kıyafetine baktığımız zaman oldukça güzel. Tıpkı oyundaki gibi. Giymiş olduğu ayak korumaları, şu omuzlukları ve üzerindeki amblemli üniformasıyla birlikte oldukça havalı gözüküyor. Ve diğer Mortal Kombat karakterlerinde olduğu gibi arkadaşlar tam bir hareketli figür. Yani bütün eklemlerini çok rahat bir şekilde oynatabiliyorsunuz.
Bileğini, dirseğini, omzunu çok rahat bir şekilde çevirmeniz mümkün. Aynı zamanda kafasını da rahat bir şekilde oynatabiliyorsunuz. Tıpkı belini oynattığınız gibi. Ve ayakları da çok rahat bir şekilde oynayabiliyor. Dizden ve bilekten de ayağını hareket ettirebiliyorsunuz. Yani tam bir action, tam bir dövüşçü figürü. Raiden aslında Mortal Kombat'ın iyi karakterlerinden. Daha doğrusu iyi karakterlerin lideri. Dünyayı karanlığa getirmek isteyen dış dünyanın kralı Shao Kahn'a karşı duruyor ve onu bir turnuvaya davet ediyor. Ve bu turnuvanın durumuna göre dünyamızın geleceği şekilleniyor. Eğer Raiden tarafı kazanırsa dünyamız özgür kalacak. Eğer Shao Kahn'ın tarafı kazanırsa dünyamız karanlığa gömülecek. Bu turnuvanın sonucuna göre dünyamız şekillenecek. Sanırım Sub-Zero ve Johnny Cage bu turnuvaya katılabilmek için Raiden'ı kutudan çıkarttı. O yüzden Raiden'ı bir an önce serbest bırakalım ki dünyamız özgürlüğüne kavuşsun. Öyle değil mi arkadaşlar? Hadi Raiden, sen turnuvaya. Fışt! Oh, gitti bile. Hey, şapkanı unuttun. Fışt! O da gitti. Ne de olsa yıldırım tanrısı. Böylece arkadaşlar bir oyuncak videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu ve oyuncağımızı beğenmişsinizdir. Yepyeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ama süper oyuncaklarla kalın.
Ya Raiden Usta, kusura bakma ya. Biz turnuva tarihini yanlış hatırlamışız. Daha 10 sene varmış. Senin de rahatını bozup kutudan çıkarttık. Artık bizi affet. Fişt! Allah, nereye gitti ya?
Sizi gidiş bilmezler.
Amanın.